Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde e, sizinle yedinci tema sorularını çözeceğiz. E, birinci sorumuzda aşağıdakilerin hangisi metinde boş bırakılan yere getirilemez demiş. Şimdi deyimlerden bahsediyor arkadaşlar parçada. E, çizmeyi açmak, kaş yapayım derken göz çıkarmak, renk vermemek, kazdığı kuyuya düşmek. Şimdi bu deyimlerin anlamlarını e, açıklam, daha doğrusu açıklamalarını vermiş. E, boşluklara deyimleri getirmemizi istiyor. Şimdi arkadaşlar e, çok kolay bir soru aslında, tabi deyimlerin anlamını bilirsek. Şimdi başlangıçta bakın bir girizgah yapmış. Deyimler sözlerimizin anlaşılmasını kolaylaştıran, anlamları renklendiren, dakikalarca konuşarak ifade edemeyeceğimiz fikirleri bir çırpıda dile getiren kalıplardır. Bu kalıplar dilimize yerleşmiştir ve anlamları herkes tarafından bilinir. Arkadaşlar buraya kadar e, sadece zaman kaybı. E, o yüzden hani soruyu lütfen tam hızlı oku, dikkatli okuyun, hızlı da okuyun. Yani ikisi birden. Hızlı okuyun, neyin önemli neyin önemsiz olduğunu ayırt edin. Önemli noktalarda tamam yavaşlayabilirsiniz, durabilirsiniz ama buraya kadar sadece girizgah, e, zaman kaybı. Devamına bakalım. Şimdi örneğin kötü niyet ve eylemlerin sahibine zarar verdiği durumlarda, kötü niyet ve eylemlerin sahibine zarar verdiği durumlarda ne denir? Çizmeyi açmak, kaş yapayım derken göz çıkarmak, renk vermemek, kazdığı kuyuya düşmek. Tabii ki kazdığı kuyuya düşmek Denizli, sahibine zarar veriyor. Küçük bir iyilik yapılmak istenirken büyük zararlar verildiğinde kaş yapayım derken göz çıkarmak. Bir şeyi bildiği halde bilmiyormuş gibi görünen kişileri anlatmak için de renk vermemek. Hmm, hiç renk vermiyor adam, yani belli etmiyor, çaktırmıyor anlamında. Arkadaşlar A şıkkı e, doğru cevap, yani bu deyimin anlamı yok. İkinci sorumuzda devam edelim arkadaşlar. İkinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisinde açıklaması verilen sanatlardan herhangi birine yer verilmemiştir demiş. Açıklaması verilen sanatlar kişileştirme, abartma, karşıtlık, konuşturma. Bunları biliyoruz zaten. Gözümde bir damla su deniz olup taşıyor. Abartma arkadaşlar. Çok açık. Çöllerde kalmış gibi yanıyorum. Özlediğin hayatı buldun mu bilmem. Gözlerinde hala hüzün var gibi. Burada bir şey yok arkadaşlar. Ceyhan'a geçelim. Nazlı yerden kem haberler geliyor. Dostlarım ağlıyor, düşman gülüyor. Dost, düşman, ağlamak, gülmek. Gördüğünüz gibi burada zıt, karşıt kavramlar bir arada verilmiş. Küçük bir çeşmeyim yurdumun unutulmuş bir dağında. Bunu bize çeşme söylüyor arkadaşlar. Yani buna da intak, konuşturma diyoruz. Çeşme konuştu. Dostlar, düşmanlar, abartma vardı. Bir damla su deniz olup taşıyor diyordu. Kişileştirmeye yer verilmedi arkadaşlar.
Üçüncü sorumuzda devam edelim. Üçüncü sorumuzda e, metinden hareketle Cahit Arf ile ilgili hangisine ulaşılabilir? Bakın bu adamla ilgili e, bilgiler vermiş. Burada beş altı tane yedi sekiz tane neyse paragraf vermiş. Sadece biriyle ilgili bir özellik varmış. Bunları e, aşağısı daha kısa olduğu için fikir sahibi olalım diye şu şıklara hızlıca bir göz atalım. Dünyaca ünlü bilim adamları yetiştirilmiştir. Yetiştirmiş diyor Cahit Arf. Bakacağız. Matematikte özgün buluşlara imza atmış. Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu'nu kurmuş. Matematiğe olan tutkusu yurt dışında başlamış. Hangisine ulaşılabilir? Hızlıca bakıyoruz arkadaşlar. Birinci sınıftayken tanıştığı genç bir öğretmen sayesinde matematikle ilgilenmeye başladı. Lisede okul arkadaşlarının çözemediği matematik sorularını çözüyordu. Fransa'da yüksek öğrenimi tamamladı. Bakın arkadaşlar matematik, matematiğe olan tutkusu yurt dışında başlamıştır diyor. Fransa'da yüksek öğrenim gördü. Birinci sınıftayken matematikle ilgilenmeye başladı. Yani arkadaşlar yurt dışında ilgili şey yaptığı tutkusu, ilgilendiğiyle ilgili bir sıkıntı şey yok. Şık yok. Yurt dışında başlamamış. İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'nde profesör, ordinarius profesörle yükseldi. altmış iki üniversitede çalışmalarını sürdürdü. Bununla ilgili bir şey de yok. Arf değişmezi ve arf halka, halkaları olarak anılan yanı sıra Hasar teoremini de matematik bilimine kazandırdı. Bak o zaman kendi çalışmaları var. Bolu'ya ulaşılır. Matematikte bir takım özgün buluşlara imza attı. Geometri program, problemlerinin cetvel pergeli çözdü diyor. Türkiye Bilimsel Kurumu'nun başkanı oldu. Bakın arkadaşlar şimdi Türkiye Bilimsel ve Teknik Araştırma Kurumu'nda ilk bilim kurulu başkanı oldu. İlk defa ilk bilim kurulu başkanı. Bu kurumu kurdu demiyor. Şıklara dikkat. Ne diyordu? Neredeydi o şık? Bu kurumun kurucusudur demiyor. Bu kurumun neymiş? Başkanı olmuş. Bu kurmamış yani. Devam edelim arkadaşlar. Evet. Aşağıdaki atasözlerinin hangisi Mevlana'nın metindeki öğütlerine bile ilgili değildir? Mevlana'nın malum yedi öğüdünü hepimiz biliyoruz. Cömert ol, şefkatli, merhametli ol, başkalarının kusurunu ört, hiddet ve asabiyette ölü gibi ol. Yani sinirli olma, mütevazi, alçak gönüllü ol, hoşgörülü ol, ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Şimdi öfkeyle kalkan zararla oturur. Neredeydi? Öfkeli olma. Sana taşla vurana sen ekmekle dokun. Ne diyor? Sana ta- şefkatli ol, merhametli ol başkalarına karşı diyor. Bunu diğerlerine de yayabiliriz. Mesela cömert, yardımseverlik diyebiliriz. Ağacın meyvesi olunca başını aşağı salar. Tevazu ve alçak gönüllülük, yani bilgili insanlar nasıl ki arkadaşlar ağacın dallarında çok fazla meyve olursa dal aşağı doğru sarkar. İşte insan da öyle, kafasında bilgi olursa mütevazi olur, ağırbaşlı olur diyebiliriz. Baca yeri de olsa duman doğru çıkar. Bununla ilgili herhangi bir şey yok arkadaşlar.
Beşinci soruda arkadaşlar e, bu metin ve tablonun hareketle hangisi söylenemez demiş. E, uzun zor bir soru gibi görünüyor ama yine e, her zaman söylediğim gibi sadece zamanı oynayan bir soru arkadaşlar. Kesinlikle zor değil. Şimdi ne demiş? dört yedi arası olanların özelliklerine bakalım. dört ile yedi arası olanlara siz de arkadaşlar şöyle e, şuraya kadar olan dört beş altıya arkadaşlar bir çizgi çizin mesela. Hemen onun altına özelliğini yazıverin kısaca. Neymiş? Asitli olarak bilinirmiş. Bu besinler fazla tüketildiğinde vücut direncini düşürürmüş. Vücut dengeyi sağlayabilmek için kemik ve kaslardan magnezyum, çinko vesaire kullanır. Asidi depolamaya başlar. Bu da eklem kas ağrısı, yorgunluk, saç dökülmesi gibi rahatsızlıklara neden olur. O zaman arkadaşlar ne diyeceğiz hemen? Ee, şu dört altıyı çok fazla tüketmeyeceğiz. Sıkıntı bunlar. Siyah çay, tereyağı, peynir, süt, fındık, kahve, yumurta, balık, ıspanak vesaire. yedi değerinde olanlar etkisiz, nötr, yeşil kısım nötr. yedinin üstü olanlar arkadaşlar alkali olarak adlandırıyor. Kanı temizler. Yüksek magnezyum, potasyum içerir. Vücuda direnç kazandırır. Şimdi hangisi söylemez? Lahana ve kayısı vücuda direnç kazandıran. Lahana kayısının sekiz dokuz onda olması lazım o zaman. Lahana burada. Lahanayı bulduk. Kayısı neredeymiş? Domates, kayısı. Evet arkadaşlar, lahana da kayısı da evet vücuda direnç kazandırıyor. Et ürünlerinin fazla tüketilmesi eklem kas ağrılarına yol açabilir diyor. O zaman et ürünleri beş, dört, beş, altıda olmalı. Evet, kırmızı et diyor bakın arkadaşlar. Kırmızı et. Et var burada. Balık. Mesela o da et ürünü olarak değerlendirebiliriz. Peynir, fındık, yulaf saç dökülmesine neden olabilir. Hemen bakalım. O zaman dört, beş, altıda olacak. Yulaf. Bakın burada. Fındık. Burada. Peynir. Burada. Bak fazla tüketirsek saç dökülür. Pişmiş ıspanak, siyah çay, kanı temizleme. Kanı temizleyen hangisiydi? sekiz, dokuz, on. Ispanakla siyah çay. Arkadaşlar bak siyah çay burada bulduk dörtte. Bu yanlış. Ispanak neredeymiş? Pişmiş ıspanak. O da altıda olmaz. Denizli yanlıştır. Bakın gördüğünüz gibi aslında ne kadar kolay bir soru. Ee, evet sonraki sorumuza devam edelim. Bu sorumuzda arkadaşlar metinde Hachiko ile ilgili hangisine değinilmiştir diyor. Önce şıklara bakıverirsek daha kolay olacak gibi. Ne zaman doğduğu, heykelinin niçin dikildiği, çok zeki olduğu, adının neden Hachiko olduğu. Bakalım hemen. Tokyo Üniversitesi'nde görev yapan profesör bilmem ne bin dokuz yüz yirmi dörtte köpek yavrusu bulur, onu sahiplenir. Köpeğe Japonca'da sekizinci anlamına gelen Hachiko adını koyar.
Bakın adının neden Hachiko olduğunu söylemedi. Sadece adının anlamını söyledi. sekiz anlamı, sekizinci anlamına geliyormuş. Safkan Akita cinsinden olan Hachiko her sabah üniversiteye gitmek için evden metroya kadar yürüyen sahibine eşlik eder. Metronun dış kapısına kadar git, e, getirdiği sahibini uğurlayıp eve döner. Belli bir süre sonra sahibinin eve dönüşünde metronun önünde beklemeye başlayan Hachiko bir yıl boyunca saati şaşırmaksızın her sabah sahibini metroya kadar götürür. Her akşam iş çıkışında metronun önünde karşılar. Bir akşam Ueno metrodan çıkmaz. Hachiko gözleri metronun kapısında gece boyunca bekler. Bu bekleyiş dokuz yıl boyunca devam eder. Bugün Tokyo'da gidenlerin e, Shibuya istasyonunun kapısında karşılaştığı köpek heykeli Hachiko'ya aittir. Çünkü Japonlar Hachiko'yu vefa sembolü olarak benimsemiştir. Evet arkadaşlar, aslında cevap çok basit. Hemen çıktı. Heykel niçin dikilmiş arkadaşlar? Böyle bir köpek varmış. Ne zaman doğduğunu bilmiyoruz. Çok zeki olduğu arkadaşlar, zeka ile ilgili değil, köpe-, köpeğin vefakar olduğu ile ilgili bir şey. Yani sahibine çok değer veriyormuş. Heykelin için dikilmiş kısacası. E, vefa sembolü olarak benimsendiği için. Yedinci sorumuza devam edelim. Yedinci sorumuzda arkadaşlar e, hangisine başvurulmamıştır demiş. Tanımlama, örnekleme, karşılaştırma, açıklama. Burada düşünceyi geliştirme yollarından bahsediyor arkadaşlar. Düşünceyi geliştirme yolları. Hızlıca bakalım. E, iki bin ne diyor? on sekizinde çevresel performans incelemesinden bu yana Türkiye hava kirliliği, enerji kullanımı ve su tüketimi azaltma konularında ilerleme kaydetti. on bir yılda Türkiye'de kaydedilen gelişmeler şunlardır. Güneş, rüzgar, jeotermal, hidrolik enerjisinde kurulu kapasite bakımından dünyanın önde gelen ülkelerinden biri oldu. Arkadaşlar burada karşılaştırma var. Diğer ülkelerle karşılaştırmış bunu. Ee, yirmi beş hidrolik havza tespit edildi ve yirmi beş nehir havzası için koruma eylem planı hazırlandı. Türk firmaları sera gazının azaltılması için yapılan çalışmalarda etkin şekilde rol aldı. Tehlikeli atıkların üretimi azaltıldı. Ağaçlandırma, erozyon denetimi, mera ıslahı ve suni gençleştirme çalışmaları sayesinde orman örtüsü genişledi. Çevreyle ilgili konular okullarda fen ve sosyal bilimler dersinde ilişkilendirildi. Bakalım arkadaşlar. Şimdi örneklendirme var diyebiliriz. Burada bakın ne diyordu önce yukarıda? Çevresel performans, hava kirliliği, enerji vesaire derken burada ne diyor? Mesela diyor yirmi beş tane havza işe yaptık. İşte Türk firmalarının şöyle çalışmalar yaptı. İşte şöyle şöyle çalışmalar yapıldı. Bu aslında yapılan çalışmalara örnektir diyebiliriz. Bakın Türkiye hava kirliliği, enerji kullanımı ilerleme kaydetti. İşte bu ilerlemeleri aşağıda yazdık diyor. Açıklama arkadaşlar, açıklama neydi? Bir konuda bilgi vermeydi. Ee, çevreyle ilgili konular ilişkilendirildi. Ağaçlandırma genişledi. Etkin şekilde rol aldı. Açıklama bu ve tanımlama kaldı.
Ee, tanımlama göremedim. Açıklamada hani biraz genel olacak ama e, açıklama bilgi vermek amacıyla yazılan metinlerde biliyorsunuz. Burada da zaten metnin geneline baktığınız zaman işte yapılan çalışmalar, gelişmeler şunlardır dediğimiz zaman arkadaşlar burada bize bilgi vermiş oluyor, açıklama yapmış oluyor. Gördüğünüz gibi o zaman tanımlama yok. Tanımlama neydi onu hatırlayalım. Tanımlama bu nedir, bu kimdir sorusunun cevabıydı arkadaşlar. Ee, işte şu şudur, bu budur, işte e, elma nedir? Elma işte şu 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 vitaminleri olan şöyle şöyle bir bitkidir. İşte tanımlaması lazım kısacası. sekizinci sorumuza geçelim arkadaşlar. sekizinci sorumuz sözel mantık sorumuz. Çok kolay bir soru olmuş arkadaşlar bu. Ee, bakın ne demiş? Kerem, Leyla, Merve, Nihat, Osman adlı beş tane arkadaş A ve B filmine gitmiş. Bu kişilerin gittikleri filmlerle ilgili şunlar biliniyor diyor. Hangisi kesinlikle B'ye gitmiş? Arkadaşlar inanın çok basit. Yani ne tabloya gerek var ne başka bir şeye gerek var. Tabi isterseniz çizebilirsiniz ama ben size şöyle anlatayım. Bakın şuradan e, şu an ekrana yazamıyorum ama siz gözünüzde canlandırın. Her kişi sadece bir filme gitti. üç kişi A filmine gitti. Hemen A'nın altına şuraya üçü yazalım mesela. üç kişi A filmine gitti. Merve ile Nihat aynı filme gitti. Leyla ile Osman farklı filme gitti. Arkadaşlar şurası bize direkt cevabı veriyor zaten bakın. Şimdi Leyla ile Osman farklı. Ama hangileri olduğunu bilmiyoruz. Yani Leyla A'daysa Osman B'de. Osman A'daysa Leyla B'de. Şimdi yani bu şu anlama geliyor arkadaşlar. A ve B'den normalde üç kişi buna, iki kişi bunaydı. Birer kişilik kontenjanı doldurduk. Ben anlatırken not alabilirsiniz. A ve B'den birer kişilik kontenjanı doldurduk. üç kişi A'ya, iki kişi B'yeydi. Şimdi Leyla ile Osman birer kişilik kontenjanları tamamladı. O zaman iki A'ya bir B'ye kaldı. iki A'ya kim gider arkadaşlar? Merve ile Nihat aynı filme gitmişler. Bunlar kesinlikle A. <coughs> Özür diliyorum. E, kesinlikle Adana, Merve ile Nihat. E, Kerem kaldı geriye. Başka kimse kalmadı. Leyla ile Osman nereye gitti? Biri A'ya, biri B'ye. Ama hangisi olduğu belli değil. E, Merve ile Nihat kesinlikle A'ya, e, kesin B'ye giden Kerem'den başkası olamaz arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuza geçelim. E, bilgi ve görselden hareketle hangisine ulaşılamaz denmiş. Hemen bakalım. İşte helikopterin sesi trombonunkinden düşüktür. Helikopter nerede? yüz desibel. Trombon yüz on. Doğru. Jet motorunun sesine uzun süre maruz kalmak işitme bozukluğuna yol açabilir. Bakacağız. Jet motorunun sesi ne kadarmış? yüz otuz desibel. Peki yukarıda ne demiş? seksen beş desibel üzerindeki bir sesle sürekli karşıya karşı, karşı karşıya kalırsanız işitme bozukluğu olur. O zaman doğru. Arkadaşlar sadece o değil. O zaman şöyle mesela şuradan yukarısı, saç kurutma makinesinden yukarısına sürekli maruz kalırsak işitme bozukluğu olabilirmiş. O da doğru. Düşen yaprağın ses şiddeti insan nefesininkinden yüksektir. Düşen yaprağın ses şiddeti insan nefesininkinden yüksektir. Bakalım. İnsan nefesi on, düşen yaprak yirmi. E bu da doğru.
Kamyon ve otomobillerin geçtiği yolda durmak işitme kaybına neden olabilir. Bakalım. Kamyon ve otomobil nerede? Kamyon seksen, otomobil yetmiş. Bu olmaz arkadaşlar. Neden? seksen beş üzeri işitme kaybına yol açıyordu. Az önce şuradan şöyle diye çizmiştik, buradan yukarısı diye. O zaman cevabımız Denizli çıkıyor. Son sorumuza geldik arkadaşlar. Bu cümlede kesme işaretinin aşağıdaki işlemlerden hangisinin örneği yoktur demiş. Hızlıca bakalım. Biz önce işlemlerimizi Topkapı Sarayı. Özel isme gelen eki ayırmış. Dostum nen var? Aslında neyin var? Buradaki ses harf düşmesini, o yutmuşlar ya o harfi. Ses düşmesini göstermek için kullanmış. Selim de İsmail Efendi'nin bestelerini severek dinlemiştir. Hemen bakalım. Kişi adlarından sonra gelen saygı ve ünvan sözleri. Evet. İsmail Dede Efendi. Saygı sözleri Efendi'den sonra Adana gitti. Bu var. Özel adları getiren durum eklerini ayırmak için Topkapı Sarayı özel isim D'da bulunma haleki ayrılmış. Bir harf veya ekten sonra gelen ekler. Hayır arkadaşlar, bunun örneği yok. C yok. Denizli seslerin söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için. Seslerin derken harflerin demek istiyor arkadaşlar. O da şurada bakın. Neyin var, nen var. Seslerin düştüğünü göstermek için. Bir ek veya harften sonra derken şey kastediyor. Mesela hani A'dan Z'ye her şeyi gördük. A'dan Z'ye. Hani orada kesme işte A'dan Z'ye. Mesela o öyle bir şey istiyor. Ee, evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar sorularımız. Anlamadığımız sorular olursa soralım. Ee, başka öyle çok zor bir sorumuz da yoktu e, bu testimizde. Yine dediğim gibi e, kendi çözdüğünüz soruları da mutlaka e, gönderin bana arkadaşlar. Yani sizden ricam, çok fazla biriktirip göndermeyelim. Ee, yani on soru, on beş soru böyle biriktirip gönderdiğinizde hani on kişi on soru gönderse yüz soru oluyor. Hemen dönme imkanımız olmuyor. Hani testi çözdünüz, kaldırdınız, iki üç tane yanlışınız var, gönderin hemen. Ee, ben de elimden geldiğince e, kısa sürede size çözüp göndermeye çalışayım. Hepinize kolay gelsin çocuklar.